Arkamızda tarihi camimizle birlikte. Efendim, burada bu tarihi yapımızın da önünde şöyle eskilerden güzel bir fıkra alalım mı sizden? Hocamızı burada bir yad edelim.
Bir gün hocamızın evine bir tepsi baklava gidiyormuş. Torunu sormuş, hocamın evi neresi? İşte şu mavi kapılı yer. Tamam. Ondan sonra evi tarif eden torun da hemen hocama koşarak gitmiş. Hocam gidiyor gidiyor. Ne gidiyor evladım? Bir tepsi baklava gidiyor hocam. E bundan bana ne evladım? E ama senin eve gidiyor hocam. E o zaman sana ne evladım demiş.
<laughs> Şimdi gülerken biraz düşündüm.
Yani hocam zaten felsefesinde hep bu var.
Amacımız da o mu?
Güldürürken düşündürmek. Yani şimdilerde bile hemen hepimizin için aynı şey. Herkesin işi kendine göre önemlidir. Başkasının işi başkasını ilgilendirmez. İşte hocam da buradan onun bir temsili olarak işaretini vermiş. O baklava benim.